İyi haftalar diliyoruz. İyi hafta sonları diliyoruz daha öncesinde.
Yani güzel bir cuma akşamı.
<laughs> Süper Lig haftası olarak da iyi bir haftalar bekliyoruz.
Evet, yeni bir haftayı kucaklıyoruz. Ben şu an çok hazırım kucaklamaya. Sen hazır mısın?
Çok hazırım gerçekten.
İnanılmaz bir hazırlık varsa.
Uzun zamandır bu haftayı bekliyor gibiyim yani <laughs> hayatımda. <laughs> Yıllardır sanki bu haftayı kucaklamak istiyormuşum gibi bir durum söz konusu.
Yani havaların kötü olmasından dolayı bir süredir güzel zeminlere hasret kaldık. Gerçi geçen hafta mesela Fenerbahçe çok güzel bir zeminde oynadı ama evet, genel olarak o günden sonra hava bir bozdu.
Olimpiyat stadı beklenenden çok daha iyiydi.
Anca bugüne yavaş yavaş toparlandı. Alanya Galatasaray maçıyla başlayacağız ama başlamadan önce bir hatırlatmamız var. O nedir Berkay?
Abone olmayı unutmayın.
Gerçekten çok güzel söyledin.
<laughs>
Abone olmayanın elektrikleri kesilsin.
Kış günü.
Kış günü.
<laughs> Kış günü. Şöyle olsun.
Ve internet paketi de bitsin.
En sevdiğiniz takımın maçını izlerken böyle atağa giderken elektrikler kesilsin. Yani gole giderken bir anda kesilsin. Haber alamayın.
Ya da bildirimleri açık olan biriyle maç izlemek zorunda kalsın.
<laughs> Yayın önden gelsin. Değil mi? Skor önden gelsin.
Tabii bazen kaçak yayınlar oluyor maalesef. Biz korsana hayır demek istiyoruz buradan. Onu anlatırken de bu hicvi yapmak istedik. Korsan iyi bir şey değildir.
Değildir. Ve çok da yüksek bir oranda izleniyormuş ülkemizde maalesef.
Evet. beIN Sports davetlisi olarak şeye gitmiştik, Doha'ya. Orada beIN Sports yetkilileriyle oturduğumuzda en büyük sorunun bu olduğunu söylemişlerdi. Korsan. Ve önüne geçmeye çalışıyoruz, geçemiyoruz diye belirtmişlerdi. Gerçekten korsana hayır diyelim ve maça başlayalım.
Haftanın maçı olacağını düşünüyoruz. İkimiz de Alanyaspor Galatasaray mücadelesi. Tabii Trabzonspor Başakşehir maçı da var.
Yo, ben öyle düşünmüyorum.
<laughs> Sen öyle düşünmüyorsun. Evet, özür dilerim. Ben öyle düşünüyorum. Bence haftanın maçı Alanyaspor Galatasaray mücadelesi. Hem kendi içinde bir hikayesi de barınıyor. Alanyaspor Galatasaray maçını kupada eşleşmişlerdi. Alanyaspor çok iyi oyunla 3-2 mağlup etmeyi başarmıştı Galatasaray'ı. Geçtiğimiz sezonlarda da yani 70'e kadar bence iyi oynadı Alanyaspor.
İlk yarı çok iyi oynuyor. İkinci yarı domine eden bir Galatasaray vardı.
70'ten sonra evet katılıyorum. 70. dakikadan sonra ciddi bir baskı söz konusu olmuştu. Şimdi geçen hafta zeminle mücadele eden bir Galatasaray, Kasımpaşa'dan çok sağ zeminle ve buna göre bir 11 çıkaran Fatih Terim vardı. Ama şimdi daha halı gibi bir zemin olmasını umuyoruz Alanyaspor stadının.
Umarız. Yani güzel maç izlemek istiyoruz.
Nasıl bir kadroyla çıkacak, nasıl bir taktikle sahaya çıkacak Fatih Terim?
Hı hı.
İstersen önce kadroyu muhtemel 11 aktarayım.
Tamam. Muhtemel 11 ile başlayalım. Üzerine konuşalım.
Fernando Muslera'yı bekliyoruz kalede. Savunmanın sağında Yedlin, stoper ikilisinde Donk, Marcao ikilisinin oynamasını bekliyoruz. Sol bekte Saracchi ve Emre Taşdemir'in sakatlığında Ömer Bayram forma giyecek. Taylan Antalyalı orta sahada sağ içte Belhanda, sol içte Emre Kılınç, sağ önde Kerem, sol önde Onyekuru, forvette de son haftaların yıldız ismi Mustafa Muhammed görev yapacak Galatasaray'da.
Orada Belhanda mı Gedson mu? O tabii maç günü belli olur ama biz Belhanda koyduk. İkinci yarı Gedson olabilir. Fakat tabii Galatasaray şimdi kamp gibi bir, o yarı kamp gibi bir ortama gitti. Şimdi bundan bahsetmek lazım. Çünkü ne zaman 3 gün falan oldu galiba.
Kaç gündür yok abi Galatasaray İstanbul'da? Ki Şu notu da verelim. Fatih Terim'in bu sezon hiç kullanmadığı bir sistem bu. Yani maç günü kullanamadığı koşullardan ötürü
Kullanamadığı yani imkanlardan dolayı, bir de İstanbul'daki hava koşullarından dolayı bence çok mantıklı.
kampı kaldırmıştı aslında Galatasaray.
Evet, yani Galatasaray İstanbul'daki maçlarda diğer yıllara nazaran maç günü oyuncular tesislere geliyor. İstanbul dışındaki maçlarda ise bir gün önce kampa giriyor takım. Tabii yolculuk yapıyor, 24 saat önce orada olmak zorunda. Bu oyunculara olumlu yansıdı bence. Yani kamp yapmama hali. Ama Alanya maçı özelinde hem maçın önemi, rakibin gücü hem de İstanbul'daki hava koşullarından dolayı bence çok yerinde, çok mantıklı ve aldığımız haberler de çok iyi geçtiği yönünde o kampın, yarı kampın. Bu tarz maçlara hazırlanmak için biraz da şehirden uzaklaşmak, biraz da devre arası kampı olamadığı için bir anlamda oraya da yakın bir tarih. Çünkü Ocak ayında hep Antalya'da kamplar olur.
Evet, kış ayları.
Bence çok olumlu yansıyacak maça.
Bir de bu mevsimde gidebileceğin <laughs> en güzel yer.
En güzel yer. Yine aynı anda konuştuk.
<laughs> Antalya, Akdeniz bölgesi.
Oluyor böyle her bölüm. Yani Galatasaray'a skor olarak da oyun olarak da olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Bu kamp durumunun ve takımın formunun. Yani baktığımız zaman mesela Taylan çok önemli bu maçta. Çünkü Taylan'ın pas tercihleri Galatasaray'ın nedenli hücuma çıkacağı yönünde belirleyici olacak. Onun rakamları var galiba.
Evet, Taylan'ı seçtik bu karşılaşmada kilit oyuncu olarak.
Hı hı.
22 maçta forma giydi Taylan Antalyalı. 1 gol, 1 asistlik katkı sağladı. Maç başına 0.5 şut atıyor ki bence az. Daha da arttırması lazım bu durumu.
Tabii daha çok atması lazım.
İsabetli şut oranı 0.2, pas isabet oranı %88. Tabii bu istatistikler içinde en kıymetli olanı pas isabet oranı. Galatasaray'ın da bu maçta oldukça ihtiyacı olan bir durum.
Bir de şu da var Berkay. Geçen maç Etebo çok iyi oynadı. Şimdi onu da unutmamak lazım. Etebo da kendini bu rekabete atarsa, yani Taylan evet ilk tercih ama Taylan da sonuçta robot değil. O da insan.
Tabii yoruluyor.
O da yorulabilir, performans düşebilir ki bu sezonun en istikrarlı isimlerinden biri. Etebo seçeneği de bizlere şunu gösterdi. Galatasaray'da bir ön libero daha var.
O da Etebo.
Yeterli olur mu? Taylan'a göre daha geride. Ama var mı? Var. En azından idare ediyor orada.
Sağ yüzünden biraz tercih edildi Etebo Kasımpaşa maçında.
Evet ve çok iyi oynadı o saha.
Müthiş oynadı.
Yere ayakları sağlam basan, doğru hamleler yapan ve o sahada en uygun figürdü. O yüzden bence bu maç özelinde de Etebo'ya illaki rol gelecektir. Fatih Hoca formda oyuncuları kullanmayı sever. Bir sonraki haftalarda ya ilk 11 ya içeri atacaktır. Yani Taylan'ın teklemesi durumunda bir Etebo hamlesi gelebilir orada. Çünkü Alanya'nın orta sahası gerçekten çok başarılı, çok ne oynadığını bilen bir orta saha.
Yani kupa maçında Siopis oynamamıştı. Bu maçta oynayacağını düşünüyoruz.
Oynar, oynar.
Siopis, Salih, tabii Bakasetas'ın Trabzonspor'a gitmesi bir güç kaybına yol açsa da orada bizim seninle ikimizin de hayran olduğumuz bir Davidson gerçeği var.
Hı hı. O geriye geliyor.
Alanya'nın en iyi oyuncusu bence Davidson.
Müthiş, müthiş. Ya bu sezonun en iyi transferlerinden biri ligde bence.
Yani problem çözüyor, savunmaya yardım da ediyor.
Tabii.
Rakip savunma arkasına da gidebiliyor. Hakikaten skor potansiyeli de olan bir isim. Tehlikeli bir takım Alanyaspor.
Yani
Ama sen bu kamp koşullarıyla ilgili ve takımın motivasyonuyla alakalı düşündüğünde Galatasaray'ın kazanabileceğini düşünüyorsun.
ben Galatasaray'ın Alanya'yı yeneceğini düşünüyorum. Yani o oyunlar aslında onu vaat etti. Galatasaray Alanya'ya yenildi ama yani elendi ama iyi oynayarak elendi.
Evet.
Ben bu oyunun doğru olduğunu ikinci yarı oynanan oyunun kupada ve bu maça yansıyacağını, çünkü Fatih Hoca'nın Alanya'nın defolarını bir nebze olsa çözdüğünü düşünüyorum ne yapacağını.
Artık biliyor. <laughs>
Çünkü Alanya Marafona başta olmak üzere o kadar iyi ayağa oynuyor ki yani kalecisinden başlatıyor bunu, 50'ye 60'a atıyor.
Pasla başlar. Çağdaş Hoca bunu düşünüp farklı bir planla sahaya çıkabilir mi?
Müthiş. Yani çıkabilir ama yani oyuncu kalitesi devreye girer.
Yani orta sahayı bypass edip bir uzun toplara dönebilir mi atıyorum Alanyaspor?
Yani Babacar gibi bir silah var. Oynayacak mı bilmiyorum. Yani sakatlığı var mı ama Babacar çok önemli bir silah. Davidson öyle. Yani çok iyi bir takım Alanya.
Adam Barreiro kenardan geliyor.
Tabii.
Efecan çok önemli bir isim.
Tabii yani çok çok iyi takım ama Galatasaray bence bu maçı kazanır. Mustafa Muhammed'in formu, Onyekuru'nun, Kerem'in formu bence Falcao'nun da sahaya dönme ihtimali var.
Artık.
<laughs> Yani dönerse Falcao da <laughs> artık bir 5-10 dakika.
<laughs> Artık yani.
Ya olabilir yani döndükten sonra şimdi şu da var. Diyelim Falcao formunu tuttu. Muhammed'le forma rekabetine girdi. O da çok güzel bir hikaye doğurabilir.
Muhakkak tabii.
Çünkü orada Falcao gerçeği var ama Muhammed formda. Yani Fatih Hoca'nın en çok istediği şeylerden biri öyle olması. Falcao ile ilgili ben izleyenlerin ne düşündüğünü çok merak ediyorum.
O zaman soralım.
Evet, yani Falcao'la ilgili yorumunuz nedir? Yani Falcao sizce sezonun geri kalanında katkı sağlar mı?
Evet, sezonun geri kalanı için daha doğru bir tabir oldu.
Ben sağlayacağını düşünüyorum.
Zaten şu ana kadar sen sağlayacağını düşünüyorsun. Ama şimdi şöyle de bir durum var abi. Sağlama kaç maç? Atıyorum 2 maç mı 3 maç mı yoksa atıyorum 10 maçta bir katkı mı?
Yani kritik anlarda deneyim devreye girer.
Kritik anlarda.
Eğer Falcao sakatlık sıkıntısı yaşamazsa zaten o problemleri çözebilen bir oyuncu, çözmüşlüğü de var Türkiye'de ama o sakatlıksın, kapalı savunma olur
Belki sen şey bekliyorsun. Yani bir Mbaye Diagne Rizespor efekti gibi.
gibi gibi. Yani orada en doğru anda en doğru açıyla topla buluşup topu ağlara gönderme meziyeti. Dünyada bunu en iyi yapan oyunculardan biriydi bir dönem.
Tabii ki.
Tabii ki her şey değişiyor. Oyuncu da yaşlanıyor ama ben Falcao'nun katkı sağlama ihtimali bulunduğunu düşünüyorum halen.
Bakalım izleyicilerimiz nasıl yorumlar yapacak Falcao ile ilgili videonun altında bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Fenerbahçe'ye geçelim.
Geçelim.
Fenerbahçe Göztepe'yi konuk edecek Kadıköy'de. Uzun zamandır sakat olan Pelkas'ın da bu karşılaşmada geniş kadroya dahil edilmesini bekliyoruz. Karagümrük önünde biz seninle derbiden sonra yaptığımız canlı yayında şunu konuşmuştuk. Karagümrük maçı çok önemli bir viraj. Fenerbahçe'nin mutlaka kazanması lazım.
Sen hatırlıyorsun o yayınları.
Hatırlıyorum.
Yani, aynen.
<laughs> Niye hatırlamayayım?
İlk dakikalar çünkü bir boş bakıyordum da.
<laughs> Hatırlıyorum.
<laughs>
<laughs> Daha çok yayın yaparız canım.
Yo, bitti bu sezon, yok da.
Hayır, farklı türlü yayınlar yaparız.
Ha, o maç yok yani. Ya farklı yaparız da o yayın gibi olmaz yani.
Yani o maç yok, farklı yayınlar yaparız. Sene sonu belki bir yayın yaparız.
He, o açıdan diyorsun.
<laughs>
Yaparız canım. Yani çünkü 7-8 yıldır beklediğim bir şey sonuçta.
Ya benim 7-8 yıldır yayın yapmışım yok tabii ama yayın yapmayı beklemiyorum.
Ha, bekliyorsun ama yani. Ya, o yayını bekliyorsun.
<laughs>
<laughs> Siz anladınız ne yayını oldu. Bir 12-13 yıldır da bir müzik bekliyor Berkay. Olacak, o da olacak. Bakalım.
Erol Bulut'un seçenekleri çoğalıyor. İrfan Can yok, Gustavo yok.
Evet, çoğalıyor.
Pelkas dönüyor. Novak'ın da bir sakatlığı var. Bu üç oyuncu dışında, yani Novak, Gustavo, İrfan dışında eksiği bulunmayacak Fenerbahçe'nin bu karşılaşma öncesinde.
Hı.
Muhtemel 11'i istersen aktaralım abi. Üstüne konuşalım.
İsterim.
Altay Bayındır'ı bekliyoruz kalede. Savunmanın sağında Nazım Sangare, stoper ikilisinde Serdar Aziz ve Atilla Szalai.
Neden Serdar sence?
Ya oynadı.
Serant değil.
Bence de <laughs> Tisserand olmalı. Onu konuşuruz ama Serdar sürekli oynuyor.
Hmm.
Tisserand sakatlıktan yeni çıktı. Serdar'la devam edeceğini düşünüyorum.
Evet.
Erol Hoca'nın. Sol bekte Caner Erkin. Orta sahada Sosa Ozan ikilisi yine Karagümrük maçında olduğu gibi forma giyecek. Sağ tarafta Samuel, sol tarafta Valencia, ortalarında Mesut Özil, forvette de Mehmet Yam. Fenerbahçe'nin gol umudu olacak Göztepe önünde.
Bozmayacak diyorsun hocam.
Ben bozmayacağını tahmin ediyorum.
Hmm.
Yani burada girebilecek oyuncu da Pelkas ilk 11'e döner mi dönmez mi konusu var ama birkaç haftadır oynamıyor. Hemen bir anda 11'e atmaz diye tahmin ediyorum. Yedekten sonradan son 20 dakika 30 dakika oynayacaktır Pelkas.
Mantıklı. Yani burada stoperde benim eleştirim var. Çünkü Serdar Aziz'in bir türlü güven aşılamadığını düşünüyorum izleyenlere, taraftarlara.
Hı hı. Yani abi golü hatırlıyorsun değil mi? Borini'nin attığı.
Hmm.
Ya bir stoperin yapmaması gereken 3 tane şey. Aldırma, döndürme, vurdurma.
Burada Serdar üçünü de yaptı.
Üçünü de yaptı.
Yaparsan tabii iyi de vurdu ama oyuncu.
Müthiş vurdu ama çok mesafeli kaldı ceza sahası içinde.
Klas vurdu. Tabii. Serdar'ın temel hataları oluyor. Orada Tisserand bence formayı yakın vadede alır. Yani Tisserand'la Szalai olur Fenerbahçe'nin stoper ikilisi.
Hı hı.
Bence doğru ikili bu. Ve tecrübe olarak da, kalite olarak da Fenerbahçe'nin oyun kurulumunda da Tisserand'ın ayağı Serdar'dan iyi.
Evet.
Hani tıpkı Donk Marcao'da nasıl söylüyoruz sağlı sollu iki opsiyon olabiliyor.
Çıkabiliyorsun.
Tisserand'da da çıkarsın, Szalai'yle de çıkarsın. Bu Fenerbahçe'nin opsiyonunu genişletir.
Tabii ana plan Szalai olur ama Tisserand yardımcı olabilir.
Tabii yani Tisserand Szalai'yi rahatlatır. Szalai baskı gördüğünde Tisserand'ı görür. Tisserand da Gökhan ya da Nazım'la oyunu kurabilir ki orada bir İrfan Can katkısı da olacak yakın zamanda. Yani Fenerbahçe'nin çıkışlarda özellikle Erol Hoca'nın en çok istediği şey o. Hızlı çıkış. Yani hızlı çıkışı sadece atlet oyuncularla açıklayamazsın. Atlet oyunculara kim atacak o topu?
Kesinlikle.
Daha önce Ozan Tufan oynuyordu forvet arkasında. O başka bir oyun tarzıydı. Şimdi Mesut var orada ve arkasında da İrfan geldiği zaman, Tisserand geldiği zaman, Gustavo olduğu zaman işte o zaman hızlı oyunculara çok rahat geçiş yapabilirsin.
Gustavo geldiği zaman.
Yani geçiş eşittir sprinter oyuncu değildir.
Adam geçmekten bahsetmiyoruz. Yani atletizmle değil.
Çünkü bir oyuncu topu atıp koşamaz.
Aynen öyle.
Böyle bir dünya yok. Çok basit bir mantık. Ona o topu biri atacak.
Biri atacak, biri pas verecek.
Bu kadar. İşte kim?
<laughs>
Yani o Fenerbahçe'de Sosa olması bekleniyordu. Sosa bir türlü olamadı. Ama şu da var. Türkiye Ligi'nde 40 metre, 30 metre, 50 metreye en rahat top atabilen oyuncu da Sosa.
Sosa. Yani senin Falcao için söylediğini ben de Sosa için bekliyorum mesela Fenerbahçe'de.
Bir numara. Evet.
Ligin son haftalarına doğru biraz daha işin içine girip olaya el koymasını bekliyorum. Yani forma da geldi artık Sosa'ya. Yani birkaç maçı iyi oynarsa bu sefer denkleme Sosa da gelecek. Kimi kesecek Erol Hoca?
Ya işte müthiş bir rahatlık bu.
Büyük bir tartışma konusu olacak.
Müthiş bir lüks. Umarız kimse tabii sakatlık yaşamaz.
Tabii.
Bu herkes hazırken kadrosunda bu şartlarda ben Sosa'yı koymam bu haliyle. Ama Sosa'nın potansiyele bakıp koyarsın ama kimi bekleteceksin ve bekletirken de oyuncu mutsuz olacağı için ona o rehabilite şeyini kim yapacak?
Potansiyeline bakıp
Emre Belözoğlu, Mehmet Aurelio, Yozgatlı, Selçuk Şahin, Volkan Demirel iyi isimler de oyuncuları kucaklamak için mevcut ve Erol Bulut tabii ki.
Selçuk Şahin, Volkan Demirel.
Bekleyen oyuncuyu motive etmek çok zordur. Mesela Sinan Gümüş'ü kaybedersin öyle ki kayıp şu anda Sinan Gümüş. Oyuncu oynamak ister. O yüzden en büyük handikap kim ne kadar oynayacak? Yani ben hep şeye benzetiyorum onu. Tiyatrodaki o sahne yazmak gibi, tekstler gibi.
Evet.
Sosa'nın rolü ne olacak?
Şöyle de bir iddia var. İddiaya göre herkes hazır olduğunda, sakatlar döndüğünde baklava orta sahaya 4-4-2'ye dönmesi düşünülüyormuş Fenerbahçe'nin.
O çok zor. Hı-hı.
Erol Bulut'un böyle bir planı olacakmış. Gustavo merkezde tek, sağ içte Ozan, sol içte İrfan, forvet arkasında Mesut, forvette Pelkas'la yani Thiam, Samatta, Valencia'dan biri.
İşte o zaman sprinter oyuncularını kenarda bekletmiş oluyorsun. Hepsini birden. O da bir handikap. Yani
Ama bu sefer de artısı da ne? Doğru, eksisi bu. Artısı da topu rakibe hiç vermeyebilirsin.
vermiyorsun. Ama baklava orta saha yani tabii ki denenebilir ama bugünden yarına verim alınır mı ondan emin değilim. Yani en az bir tane sprinter oyuncu gerekiyor. Mesela orada Pelkas ve Samatta mı ileride yoksa Thiam ve Samatta mı mesela?
Thiam Samatta çok daha uygun görünüyor.
Evet, Thiam tam orasının oyuncusu çünkü. Yani ya her şey oynayabilirsin Fenerbahçe'yle. Üçlü oynarsın, 3-5-2 oynarsın, 3-4-3 oynarsın, 4-3 oynarsın ama bunları oynamak keşke o oyun konsollarındaki kadar hani şu şeyi bu tarafa çektiğinde olsa.
Gibi olsa. Oraya gidiyor <laughs> oyuncu.
Öyle değil. Yani o yüzden onu bir anda hadi arkadaşlar 4-4-2 oynuyoruz demek Öyle kolay değil.
Sahada yani 23-24 maçtır bir ezberi olan takım, pozisyonu belli olan bir takım.
Ki o ezber konusunda da hep eleştiri alan.
Zaten sıkıntılar var. Bir anda sistemi, dizilişi değiştirip sen artık buranın oyuncusun Ozan, saha içtesin dediğinde oyuncu birazcık bocalayabilir.
Evet, zor.
Çok da normal. Orada oynama pratiği de olsa bile.
Ama aynen, ama o kadar, bir de şu taraftan bakmak lazım. O kadar yetenekli oyuncular var ki bu eğer kısa bir sürede olacaksa onu ancak bu oyuncularla kısaltırsın o zamanı.
Bu takım yapar diyorsun.
Yani yeteneği belli oranda olan oyuncuya öğretirsin zamanla. Bu bazen bir ay, bazen 2 ay sürebilirken yeteneği çok fazla olan oyuncu o zaten, yani Mesut baklava orta sahayı binlerce kez oynamıştır.
Çok çabuk öğrenir.
Yani biliyor ne yapacağını orada.
Aynen öyle.
Ozan sağ içte bilir, İrfan bilir, Gustavo bilir. Yani orta saha üzerinde evet. Ama orada sağ bek sol beke çok iş düşecek. Orası ne kadar yeterli olur?
Nazım daha şey gibi görünüyor orada.
Yani bence Gökhan alacak formayı bir süre sonra.
Eğer Gökhan alacak diyorsun.
Yani benim hissiyatım o yönde. Gökhan alır bırakmaz. Tisserand alır bırakmaz.
Çünkü Gökhan'a da ihtiyaç var.
Gustavo dönecek.
Çok tecrübeli bir oyuncu. Nazım elinden gelen her şeyi veriyor.
Tabii.
Çok da bence iyi oynuyor Nazım Sangare. Ama final haftalarında Gökhan gibi bir ismin sahada olması farklı bir hava oluşturacaktır.
Özverili oyuncu. Tabii. Bence Gökhan alacak orada. İrfan da gelecek.
Tabii sağ bek için de Fenerbahçe'nin transfer çalışmaları da var önümüzdeki sezon için.
Hı hı.
Çünkü Gökhan'ın 1+1 yıllık bir sözleşmesi var yanlış hatırlamıyorsam. Nazım da biraz daha uzun süreli. Senin de yakından <laughs> gelişimini takip ettiğim bir oyuncu.
Medyada <laughs> ilk söyleyenlerden, hatta ilk söyleyen olabilirim yani.
<laughs> Evet.
3 sene önce söylemiştim.
Olabilirsin, evet.
İsmail Çokçalış.
İsmail Çokçalış, Bursasporlu sağ bek oyuncusu İsmail Çokçalış ve Burak Kapacağı.
Hı.
İkisini birden Fenerbahçe'nin bir transfer teklifi olmuş. Görüşmelerde sürüyormuş.
Rakam da var sende, onu da söyle istiyorsan.
3 milyon euro iki oyuncu için teklif edilen bonservis bedeli şu anda.
Hı.
Ama tabii ki transfer dönemi kapalı olduğu için sene sonunda bakılacak. Bu sene sonu için konuşuluyor.
Ya bazen şöyle yapılıyor. Ön protokol imzalanıyor.
Evet.
O şekilde bir ön protokol var bilgisi mevcut.
Evet.
Yani
Ama bakalım yani burada farklı teklifler gelecek mi? Sene sonunda belki çok daha yüksek teklif veren başka bir kulüp olacak.
hı hı.
Orada durum değişebilir.
Ya bir de şu var, birkaç senedir işte Emre Akbaba, Vedat Muriç, Mert Hakan, İrfan Can Kahveci, birçok oyuncu da Galatasaray ile Fenerbahçe karşı karşıya geldi.
Karşı karşıya geldi.
Şimdi İsmail Çokçalış'ta da benzer bir durum ortada. Çünkü Galatasaray sezon başındaydı galiba da devre arası mı? Sezon başında galiba bir teklifte bulundu. Sonra devre arası da bir nabız yoklandı. Olmadı transfer. İsmail Çokçalış'la alakalı. Çünkü Omar'ın durumundan dolayı şimdi Yedlin alındı ama yine bir sağ bek bakılıyordu. Yine Haziran ayında bizim çok konuşacağımız bir transfer olacak gibi duruyor.
Bir transfer olacak, evet. Sen yakından takip ediyorsun. İsmail'i nasıl anlatırsın abi?
Hı hı.
Nasıl bir oyuncu olabilir? Nasıl bir profili var?
Ya şöyle, İsmail artık bu sezon itibariyle TRT'de özellikle maçlar yayınlandığından beri birincilik maçları herkesin artık bildiği oyuncu, futbolu yakından takip edenlerin. 2000 doğumlu İsmail, çok güçlü.
Fiziği çok iyi ve çevik bir oyuncu. Çok hızlı olmasa da çevik. Yani kısada ayakta kalıyor, yıkılmıyor kolay kolay. Hep mücadelenin içinde. Duygusal olarak zaten Bursaspor altyapısı çıkışlı olduğu için formasına da çok bağlı bir oyuncu.
Evet.
Tutkuyla oynuyor. Ama hücum anlamında biraz bitirme konusunda sıkıntı yaşıyor. Şimdi sağ bekin büyük takımda bitirmesi lazım.
Oyun kurması bile gerekebilir.
Evet, mesela Mariano bakınız, Gökhan Gönül, oyun kurup bitiren sağ bekler.
Evet. Evet.
Yani atağı bitiren. O nedir? Doğru pas. İşte arka direğe kesmek ya da ön direğe sert orta gibi.
Ya da bindirdin, geriye çıkardın gibi.
Ya da geriye çıkan. Yani en doğrusunu tercih etmek. İsmail o konuda yaşından da dolayı biraz sıkıntı yaşıyor. Topla ilişkisi
En önemli nokta o bence.
çok şey değil. Yani nasıl diyeyim? Basit hata yapıyor topla. Ama topsuz oyunda ters kademeleri adeta bir stoper gibi giriyor ters kademelere.
Hı hı.
Fiziği çok iyi. Tekniğini geliştirmesi lazım. Biraz devamlılık gerekiyor. O da yani Fenerbahçe'ye direkt geldi oynadı da Galatasaray için de aynısını söyleyebilirim. Büyük takıma geldi ve direkt oynadı dememiz zor.
Formayı ver gibi bir durum anladım.
Ama bir süre sonra belki bir iki yıl içerisinde milli takımın dahi değişmez sağ beki olacak potansiyele sahip.
Bakalım neler gösterecek. Bu transfer <laughs> mücadelesi başlayacak mı önümüzdeki sezon başında?
Aynen. Yani kim alırsa alsın hayırlı olsun.
Bakalım.
Futbolumuz için yepyeni pırıl pırıl bir çocuk İsmail.
Orası çok güzel bir fabrika. Bursaspor fabrikası.
Aynen. Orada tanışmıştık onunla.
Sadece Burak, İsmail değil, Batuhan çok önemli oyuncu.
Tabii.
Ali şimdi yurt dışına gidiyor.
Hı hı.
Çok önemli oyuncular. Umarız ki daha da artar bu oyuncuların sayısı. Başakşehir Trabzonspor maçına geçelim abi. Hakikaten haftanın
Ona geçmeden Sosa'dan bahsetmek lazım. Kilit oyuncu olarak.
Sosa'nın <laughs> evet, Sosa'nın istatistiklerini aktardıktan sonra <laughs> Başakşehir Trabzonspor maçına geçeceğiz.
Berkay Bey. Moderatör Berkay Bey.
18 maçta görev aldı Arjantinli futbolcu. 3 gol 1 asist katkı yaptı.
Az.
Çok az. Ki iyi de başlamıştı. Son haftalarda hiç skor katkısı yapamadı. Maç başına 0.4 şut atıyor. İsabetli şut oranı 0.2, pas isabet oranı da %83. Jose Sosa'nın.
Tabela yapması lazım. Yani Sosa'ya yakışan şey o. Tabela.
Ya bir de Sosa'dan şunu beklemiyorsun abi. Tamam tabela yapsın ama basit top kaybı yapmaz diyorsun.
Evet.
Çok yapmaya başladı. Yani uzun topu da mesela çok iyi atardı.
Fiziği yeterli olmayınca.
Orada da çok basit top kaybı yapmaya başladı.
Evet. İyi bakması lazım kendisine. Aldığımız haberler saha dışında çok iyi bakmadığı yönünde.
Evet. Evet maalesef.
Biraz profesyonel yaşamak gerekiyor. O konuda eleştirimizi yapalım Sosa'ya.
Başakşehir Trabzon maçına geçelim.
Geçelim.
Hakikaten her iki takım teknik direktörü için de hem Abdullah Avcı için hem Aykut Kocaman için yani maç esami listesini yapmak çok zor.
Biz de size <laughs> notla geldik bu sefer.
Biz de yapamadık. <laughs> Evet, notlarla geldik. Biz de yapamadık.
Dedik niye boş bırakalım, değil mi o kısmı?
Bir şey yapmamız lazım.
Bir şey yapmamız lazım. Düşündük, oturduk.
Düşündük, oturduk, karar verdik.
Evet.
Böyle bir sonuca ulaştık.
Neymiş o notlar Berkay?
Şimdi notları aktaralım.
Evet.
Başakşehir Trabzonspor maçının notları.
Trabzonspor'un 2015-2016 sezonundan bu yana Süper Lig'de mağlup edemediği tek rakibi Başakşehir.
Aa, güzel not.
Bu süreçte 5 beraberlik 6 mağlubiyet almış Bordo Maviller.
Of, çok güzel not. Çünkü şeytanın bacağını kırması lazım Trabzon'un normal şartlarda.
Ki öyle görünüyor.
Başakşehir'in durumu da ortada. Trabzon'da formda ama Covid'den dolayı bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Tabii.
Trabzonspor'da bayağı bir vaka var. 11 oyuncu galiba.
11 oyuncu. Onu da aktaracağız şimdi.
Çok genç oyuncularla çıkacak sahaya Abdullah Avcı. İşi zor. Bir kez daha geçmiş olsun dileyelim.
Trabzonspor'a rakip olduğu son 7 Süper Lig maçını kazanamayan Aykut Kocaman son galibiyetini Mart 2016'da Konyaspor'u çalıştırırken almış. Trabzonspor'a karşı. Tam tersi bir durum söz konusu.
Tam beraberlik maçı o zaman.
<laughs> Evet, oraya doğru gidiyor karşılaşma şu an.
Aykut Kocaman varsın zaten.
Bir puan cepte oynuyorsun.
Bir puan cepte yani oynamalısın. Başakşehir bu arada sıkıntı.
Bu arada Aykut Kocaman'ın son maçtan hemen sonra yaptığı bir açıklama vardı.
Rahat olmakla ilgili mi?
İlaçla ilgili
Ha evet. Zehir.
zehirle arasındaki fark dozudur dedi ilacın. Biz her takımı yeneriz düşüncesiyle oynuyoruz. O çok yanlış dedi kendi takımı için.
Doğru.
Son 7 lig maçında kazanamadı Başakşehir. Trabzonspor ise son 9 lig maçında 8 galibiyet 1 beraberlik aldı. Trabzonspor'da 11 futbolcu Covid-19 sebebiyle maçta forma giyemeyecek ki bunların 3'ü Trabzonspor'un kalecileri.
Hı hı.
Yani 18 yaşındaki Kaan'ın kaleyi koruması bekleniyor Trabzonspor'da. Başakşehir'de ise Mahmut, Chadli, Ömer Ali, Visca, Kaysara, Tolga Ciğerci ve Mbombo sakatlıkları nedeniyle bu karşılaşmada forma giyemeyecekler.
Yani iki takım açısından da zor maç Berkay. Çünkü Trabzonspor malum eksiklerden dolayı ve kaleci sıkıntısından dolayı. Başakşehir'de puana ve puanlara ihtiyacı var. Yani çok moral olarak bence Trabzonspor karşısında yapılacak bir hamle Başakşehir'in 2-3 haftasını daha rahat geçirmesine sebep olabilir. O moral motivasyonla Başakşehir yükselişe geçebilir. Ki ben Aykut Kocaman'la beraber Başakşehir'in birkaç hafta sonra yükselişe geçmeye başlayacağını düşünüyorum. Çünkü bu oyuncu kalitesiyle, kadrosuyla onu çağıracaktır o yükselişi.
Aykut Hoca'ya uygun bir takım mı ama?
Galibiyet serisi bekliyorum. Yani şu şartlarda değil ama önümüzdeki sezon baştan alınırsa çok da uyumlu olacağını düşünüyorum.
Okey. Yusuf, Malatyalı Yusuf çok ideal bir oyuncu mesela Aykut Kocaman için.
Tabii. Tabii yani şeyde de olur, seneye de olur.
Vazgeçilmezi de oldu zaten.
Yani ama umarım orada bir ayrılık yaşanmaz. Bazen şey oluyor ya hani kısa sürüyor ve yollar ayrılıyor. Aşırı da kötü giderse bu sefer Aykut Hoca da çok yıpranır.
Tabii. Yıpranacaktır.
O yüzden dikkat etmesi gerekir. Trabzonspor açısından da zirveye tutunma maçı. Normal şartlarda Trabzonspor'a favori derdik ama bu eksiklerde diyemiyoruz şu an. Çünkü bayağı oyuncu yok.
Nwakaeme de kart cezalısı.
Aynen o da var. Dolayısıyla zor maç olacak. Ben beraberliğe daha yakın olduğunu düşünüyorum maçın. Biraz da Başakşehir'e kayıyor gibi eksiklerden dolayı.
Tabii Trabzonspor için evet bu maç çok önemli. Kazanması halinde bence 3 puandan çok daha fazlasını elde edecektir.
Tabii inanılmaz olur.
İnanılmaz olur. Büyük bir ivme yakalar.
İnanılmaz olur. Tabii.
Ve yani bu eksikler Fenerbahçe maçında dönecek mi dönmeyecek mi? O da çok önemli.
Tabii.
Önemli bir viraja giriyor Trabzonspor.
Zor bir dönem.
Bakalım nasıl sonuçlanacak. Abi ağzına sağlık.
Bitirdik programı.
Güzel. Çabuk bitti bu sefer.
Aslında gene yani yarım saat civarı falan oldu.
Beşiktaş'ın bay geçtiğini de söyleyelim.
Evet, Beşiktaş bu hafta bay geçiyor. Aslında çok mutlu mudur Sergen Yalçın bu durumdan emin değilim. Kazanırken bay geçmek biraz can sıkıcı olabiliyor taraftarlar adına.
Evet. Ama Beşiktaş çok iyi yolda. Bence birkaç hafta önce bir tahmin yapmıştım. Beşiktaş oyunun dışında kalır mı kalmaz mı? Kadro kalitesinden dolayı, daha doğrusu derinliğinden dolayı kalabilir diye.
Hı hı. Cenk <laughs> Cenk Tosun birazcık <laughs>
Yani Cenk'in gelişi yanıldığımı söyleyebilirim yani. Çünkü ama bakmak lazım. Daha çok maç var. Kaç hafta var?
ya daha 16 karşılaşma var yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, daha yol uzun. Ama onu dememizin sebebi kadro derinliğinden dolayıydı. Bakalım. Yani Sergen Hoca'nın kontratla ilgili özellikle o başkan diyalogları bir netice alırsa oradan daha rahatlayacaktır.
Yani Josef böyle oynamaya devam ettikçe Beşiktaş bir şekilde ayakta kalacak gibi görünüyor.
O olayın çözülmesi lazım. Müthiş oynuyor.
İnanılmaz bir futbol oynuyor. Hakikaten tebrik etmek lazım.
Görüşürüz o zaman.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.